İbrahim Kurt. Kırıt. Abicim hoş geldin. Aleykümselam abicim hoş geldin. Şimdi paylaşacağım abi yayını. Şu an canlı yayındayız biliyorsun. Şimdi birazdan bir dakika bekleyip bekliyorum. Bugün Adana'dan umutluyum abi ben. İlk ayak güzel patlamış. Şimdi herkes biri bekleyecek. Üçüncü koşu. İkinci koşu Sait Bey gelmiş. Bir numara gelir mi? Yüzde yüz gelmesi lazım. Yüzde yüz. Golden Hope. El oynatmadan kazanır bu at ya. Ben size söyleyeyim. Oynayacaklar arkadaşlar. Bahis vereyim buraya. Üçlü bahis vereyim. Tutması lazım arkadaşlar bu üçlü bahis. İsteyenler değerlendirsin. Adana üçüncü koşu üçlü bahis veriyorum arkadaşlar. Üçlü bahis kesin yüzde yüz tutması lazım. Bir arkası dört üç beş yüzde yüz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir arkası dört üç beş üçlü bahisi bitik. Benden söylemesi. İkilisi de bitik.
Bir yüzde yüz bu koşu için. Ee, sonrası ayakta dördüncü koşuda arkadaşlar. Dördüncü koşuda ben size şunu söyleyeyim. bir üç arasında arkadaşlar. Şimşek Dizdar Bargran arasında. Dördüncü koşu, beşinci koşu zaten benim tekim. Onu da vereceğim. Bakın arkadaşlar şimdi iki Ekim iki bin yirmi iki saatlerimiz on iki elli dört. Arkadaşlar üçlük burada dörtlük ganyan var, üçlük ganyan mı var bilmiyorum. Bir tek Golden Hope. İkili bahis oynayanlar için bir üç dört beş bitik bahisi, üçlü bahisi, ikilisi yüzde yüz onu söyleyeyim. Bir numaranın kazanması yüzde yüz arkadaşlar. Bakın yüzde yüz bankoyu veriyorum Golden Hope'yi. Dördüncü koşuda dediğim gibi bir üç Bargran, Şimşek Dizdar. Beşinci koşu ikinci altının birinci ayağı Miraslan'ı benim net bankom arkadaşlar. Sonraki koşu üç tek olur. Yani altıncı koşu. Sonra sıralamayı söyleyeceğim. Ben şimdilik bu koşuyu söyledim arkadaşlar. Beraber izleyeceğiz üçüncü koşuyu. Şimdi gelelim ikinci altılımıza arkadaşlar. Ben ikinci altılı yorumumu yaparak kalayım. Hatta bir iki dakika bekleyeyim. Ee, şöyle söyleyeyim. Belki bahis almak isteyenler vardır. Zaten söyledim. Gelecek hatları. Bu koşu Golden Öpe, sonraki ayak bir üç, sonraki ayak beş numara tek arkadaşlar Miraslan'ım. Sonraki koşu üç Özgür Su ya da orada ben birkaç at vereceğim arkadaşlar size. İkinci altılıyı vereceğim. Bir iki dakika bekleyip başlayacağım arkadaşlar. Bugün Adana'yı içeriye atacağız ya. Sıkıntı yok. Bakalım yüzde yüzlük bankomuzu kaça kadar düşürecekler oranını. Golden Open'in. Bir arkası üç dört beş sabaha kadar biter bu yarış ya. Sabaha kadar biter ya. Evet. Bahisi yapanlar yapmıştır diyelim ve ikinci altılımıza geçelim arkadaşlar. İkinci altılı beşinci koşu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde başlayacak. Tam bir saat var arkadaşlar. Şimdi iki Ekim iki bin yirmi iki saatlerimiz on iki elli altı. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Miraslan'ı İsa Akyavuz'la net bank olarak önereceğim arkadaşlar. İlk ayakta gelelim ikinci ayağa.
Kısa vade sekiz, bin üç yüz metre çim. Şimdi şu var arkadaşlar benim kafamdaki soru işareti. Burada yüzde yetmiş sürpriz geliyor, yüzde otuz favori geliyor. E, dört yaşlı Araplar kısa vade sekizde inceleyin bakın. O yüzden ya üç numara burada tek olur arkadaşlar ya da şunu söyleyeyim ben size rakip olarak. Alrazi hiç tutulmamış. Daha önce Özgür Suy'la koşmuştu. Onun haricisinde e, sekiz numara Alrazi'den sonra arkadaşlar bir numara Ateş Muhafızı. O da koştu onunla. iki numara Caymaz'ın oğlu ve beş numara Şah Ahmet, altı numara Tarsus Şelalesi. Benim sıralamam bu şekilde arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Geldik üçüncü aya. Şimdi üçüncü ayak handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumda. Burada altı numara Obrix favori çıkmış ama burada bir at var arkadaşlar. Eğer e, bu at sürprizi gerçekleştirirse hiç şaşırmam. üç numara Sandav. Bu ata çok özellikle dikkat edin arkadaşlar üç numaraya. bir iki zaten altının en ciddi rakibi. Son olarak da arkadaşlar beş numara Provider. Bu da sürprizde. Bakın iki tane birincilikle geliyor. yedi numara Liukip. dokuz numara Darabis Mara. on bir numara King of Grass buranın mega bombasıdır. Bu yarış çok zorlu geçecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, altı numara Mert Ali Solmaz'la hakem orijini e, açık yarışa aday bir at ama üzerinde Mert Ali Solmaz var. elli dört kiloyla koşuyor. Alator altmış bir kiloyla boş at değil Pro ile birlikte bu koşunun birincisini belirleyecek arkadaşlar. Dediğim sürprizler de gelebilir. Geldik dördüncüye iki bin yüz metre çim şartlı üç. Arkadaşlar ben bu atın hala arkasındayım. iki numara Aleko Boy. Bu at çok büyük bomba patlatacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Adana'da ben handikap on dörtte bu atı tek yakaladığımda on üç kırk beş ganyanla gelmişti Mehmet Öz-, Özdemir'le Takeut Leon Çilt'i geçmişti. Bugünkü gruba bakıyorum şartlı üç arkadaşlar. Bakın aman diyeyim bu ata dikkat edin arkadaşlar. iki numaraya özellikle dikkat edin arkadaşlar. beş numara Strong Stips burada favori çıkmış. Benim çalışmamda yok arkadaşlar. iki numara Aleko Boy, üç numara Küçük Zamanı, altı numara Power Ritim ve son olarak da sekiz numara Summer Pictures diyeceğim ben. Ee, sıralama sizindir arkadaşlar. Şimdi geldik beşinci aya. beşinci ayakta baktığımızda Serpil Sultan yarıştan çıkmış. sekiz numara. Burada beş numara Tam Devran. Bayağı bir A G F almış. yüzde elli bir. Arkadaşlar ben size sadece şunu söyleyeceğim. Bu ata güvenmemin sebebi, güvenmemin sebebi arkadaşlar. Bu at ben şöyle söyleyeyim. Çok beklediğim bir safkan. Öncelikle onu belirtmek isterim.
Anne tarafından Kaysbert yavrusu olan bu atların e, Kaysbert yavruların meydanında ilk koşularında genelde bayağı birincilikleri böyle üst üste birincilik yapan atlar var. Bunlardan biri Yetim Ali, Umutlu. Yani şunu söyleyeceğim, bu yarış gerçekten çok beklediğim bir at. Biliyorsunuz Good Vivi ben otuz ganyanla geldiğinde tek vermiştim. Bugün yine böyle bir attan bahsedeceğim. Ben üç numara Poyraz Eko benim net bankomdur arkadaşlar. Maiden yarışında üç numara Poyraz Eko benim net bankomdur arkadaşlar. Yani buraya çok e, tek atmayanlar, iki at, üç at yazanlar üç numarayı mutlaka eklesin arkadaşlar. Bu atı da takibe alın. Bu attan çok etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar ben bir gün. Bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Bu arada şu yarışı izleyelim arkadaşlar. Bir numara bu yarışta gelmesi lazımdı. Ee, şu an dört üç önde gidiyor. Bir bakalım. En dıştan bir numaranın vurması lazım bu yarışa. Getirmediler. Böyle bir şey yok. Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bugünkü altılı çok büyük sürprize gidebilir. Haberiniz olsun. Bir numara gibi bile bile yarış almıyor. Bugün sahadaki herkesin tekiydi arkadaşlar bir numara. Onu da söyleyeyim ben sana. Dünyada herkesin de tekti. Bakın son anda ganyan basılmış. Ganyanı bir kırk beşe düşmüş. Yuh anasını satayım. Yok böyle bir şey ya. Neyse ben Sona'ya da söyleyeyim arkadaşlar. Sona'ya üç at tutuyorum. Onu da söyleyeyim. Ben beşinci atta üçü tek tutuyorum. Onu söyleyeyim. Son ayatta üç numara Anadolu Edası. Kazanma şansı çok yüksek ama ben burada Lucky Dice. Bu ata özellikle dikkat edin arkadaşlar. Ve altı numara Miss of Victory diyeceğim. Yani iki altı benim sürprizim burada. üç numara Anadolu Edası'ndan sonra son ayak iki altı sürprizim. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Yazdığınız ganyan olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılar, sevgiler.